Son dönemde sosyal medyada hızla yayılan bir akım var. Protez tırnak ve kalıcı oje çılgınlığı ciddi sağlık sorunlarını da beraberinde getiriyor. Uzmanlar hijyenik olmayan ortamlarda yapılan protez tırnak uygulamasının hepatit gibi ciddi virüslerle ortam hazırladığını söylüyor. Sadece bu kadar da değil. Uzun süre protez tırnak kullanmak mantar yapıyor, kansere davetiye çıkarıyor.
Protez tırnak kullanıyor musunuz?
Yok, kullanmıyoruz.
Bir nedeni var mı?
Yani ben sağlık için zararlı olduğunu düşünüyorum.
Kullanıyordum ama artık kullanmıyorum.
Zararını mı gördünüz?
Evet, tırnaklarımı çok inceltti. Yani şu an daha yeni yeni kendine geldi.
Daha bakımlı, daha zarif görünmek için başvurulan yollardan biri protez tırnak ve bu sıralarda çok moda. Ancak ne kadar masum görünse de hijyenik olmayan ortamlarda yapıldığında ya da ehil ellerde uygulanmadığında veyahut çok fazla kaldığında protez tırnakta ciddi sağlık sorunlarına yol açabiliyor.
Tırnakları inceltiyor, yapısını bozuyor, hatta tırnak kaybına neden oluyor. Protez tırnak ehil olmayan ellerde uygulandığında hepatit gibi ciddi enfeksiyonlara bile sebep oluyor.
Bu tip tırnaklar gerçekten canlı olan bir yapının aslında hava almaması, hücre ölümü ve üzerine uygulanan bazı kimyasallar, boya maddeleri sebebiyle bazı hastalıklara, hatta uzun vadede o bölgedeki beslenmenin bozulması ve tırnağın yapısının bozulmasına bağlı belki bazen kanserlere kadar da gidebilecek sıkıntılara yol açabiliyor.
Protez tırnak uygulamasında iki büyük sorun yaşanıyor. Biri kullanılan cihazların hijyenik olmaması.
Bu tip uygulamalar yapılırken hijyen koşullarına dikkat edilmemesine bağlı bazı mikrobik hastalıkların tırnağa yapısına, tırnağın tamamen bozulmasına, mantar enfeksiyonları, bakteriyel enfeksiyonlar, viral enfeksiyonlar gibi sebepler nedeniyle tırnağın düşmesi, tırnak kaybına kadar bazen birkaç yıl sürebilecek bir probleme dahi yol açabiliyorlar.
İkinci sorunsa protez tırnağın kalıcılığını artırmak için kullanılan kimyasallar.
Yine bazı kimyasallar ve kurumasında o bölgede protezin uzun süre kalmasına yardımcı ultraviyole lambalarda yapısının bozulmasına, kansere dahi ilerleyebiliyor.
Protez tırnak uygulaması tamamen mükemmel koşullarda yapılsa bile bu kez uzun süre kullanımdan kaynaklı sorunlar başlıyor.
Tırnağın incelmesi, tırnağın bariyer tabakasının bozulması bizim tabii kliniklerimizde çok sık gördüğümüz bir problem günümüzde. Tırnağın aslında koruma bariyer kısmının kendine gelmesi, tamir edilmesi için dışarıdan besleyici, onarıcı bazı medikal tedaviler başlıyoruz. Sıvı sabunlar dahil bazı kimyasallardan uzak kalmalarını tembihliyoruz.